Şimdi gelelim diğer artifact setine, yani Lavawalker'a. dört set Lavawalker seti kullanıyoruz. Kısaca artifactleri gösterecek olursam herhangi bir şey yok üzerlerinde. Artı sıfır ekipmanlar sadece diğeri gibi, az önce Wanderer's Troupe'da yaptığım gibi artı yirmi Pyro Damage bonus takılı. Diğerleri sıradan artifactler. Artı sıfır sadece set bonusunu almak için. Silah değiştirmedim. Penance seviyesi de değiştirmedim. Lavawalker setini kullanırken kullanacağımız takım ise şu şekilde olacak. Diona zaten olmazsa olmaz. Yanfei ile beraber en iyi karak- giden karakterlerden bir tanesi. Diğer karakterimiz Xiangling. Xiangling az önceki takımda da vardı. Bu takımda da var. Çünkü Lavawalker'ın olayı üzerlerine Pyro etkisi oluşturmak ve bunu en iyi yapabilecek karakterlerden bir tanesi Xiangling olduğu için Xiangling bu konuda bizim için çok önemli ve ekstra olarak rakiplerin, yani mobların Pyro direncini yüzde on beş düşürdüğü için ekstra olarak Xiangling mükemmel gidiyor bu takıma. Tabi Conspiracy'de. Diğer karakterimiz ise Xingqiu değil. Kesinlikle Hydro elementi taşıyan bir karakter kullanmayın Lavawalker seti kullandığınız zaman. Çünkü üzerinde Pyro etkisi olan bir moba, yani düşmana Hydro elementi taşıyan bir karakterle vurduğunuz zaman üzerindeki Pyro etkisi sönüyor ve Hydro etkisi oluşmaya devam ediyor. Üzerinde Hydro etkisi oluşuyor. Hydro etkisi oluştuğu zaman da dört Lavawalker setinin verdiği set bonusunda, yani yüzde otuz beş Pyro damage bonusunu alamıyoruz. Yani normalde vuracağı daha yüksek hasarı durduk yere kendimize, yani kendi ayağımızı sıkmış gibi oluyoruz, eğer ki Hydro elementi taşıyan bir karakter kullanırsak Lavawalker setiyle beraber. Bu yüzden Hydro elementi taşıyan bir karakter kullanmıyoruz. Aynı şekilde Elektro elementi taşıyan karakterler için de geçerli bu, bu olay. Üzerindeki Pyro etkisini söndürüyor ama bir patlama hasarı oluşturuyor. Öyle bir etkisi var fakat e, hani bu size kalmış bir şey. İsterseniz elektro elementi taşıyan bir karakter kullanabilirsiniz. Zaten Yanfei, Xiangling gibi karakterler kullanacağımız için mobun üzerine Pyro etkisi uygulamak çok kolay. Ama Hydro etkisi biraz daha ters. Hydro etkisi üzerinde Hydro etkisi oluştuğu zaman sürekli, sürekli Vaporize oluşuyor. Ve üzerinde Hydro etkisi devam ediyor. Pyro etkisine geçmiyor. Elektro öyle değil. Elektroda overload oluştuktan sonra hemen ardından Pyro etkisi oluşturabiliyorsunuz. Tabi overload oluştuğu zaman üzerindeki Pyro etkisi gidiyor. Fakat burada kullanacağımız en iyi karakter ise Sucrose olacaktır. Neden? Çünkü bir mobun üzerinde Pyro etkisi varken diğer moblara da Pyro etkisi uygulamak adına Sucrose birebir, eğer ki Venti'niz varsa da aynı şekilde Venti için de geçerli bu durum. Yani herhangi bir anemo e, karakteri aynı şekilde bu işlevi görecektir. Sivil etkisiyle diğer moblara da Pyro etkisi uygulay-, uygulayıp Lavawalker setimizi, setimizi daha etkili kullanmamızı sağlayacaktır. Bu takımın etkisini yükseltmek adına şöyle bir şey yapabiliriz. dört Viridescent Venerer setiyle Sucrose'da her sivil etkisi oluşturduğumuz zaman Pyro direncini kırabiliyor, kırabiliyoruz bu şekilde. Aynı Xiangling'in Guoba'sının yaptığı gibi Sucrose'da da mobların Pyro direncini kırarak Yanfei'mizin daha yüksek hasarlar vurmasını sağlayabiliriz. Bu yüzden dört dört Viridescent Venerer setini kullanmak Sucrose için önemli. Şimdi gelelim bu artifact setinin dezavantajına. Şu slime'lara karşı bir şey yapamıyorsunuz. Yani küpler artı bir de bu slime'ların bir olayı var. Üzerinde sürekli cryo etkisi oluşan bir slime mesela bu. Hani cryo hadi gene iyi. Hani e, pyro elementi biraz daha baskın gelebiliyor. Bu yüzden pyro efektini az da olsa görebiliyorsunuz. Fakat Hydro slime'ına karşı hiçbir şey yapamıyorsunuz. Yani hiçbir şekilde pyro etkisini oluşturamıyorsunuz üzerinde. Bu yüzden artifact setinin gücünün, asıl gücünü gö- gösteremiyorsunuz hiçbir şekilde. Slime'lar için böyle bir dezavantaj söz konusu. Şimdi gelelim combat sistemine. Bu combat sistemi diğerine nazaran çok daha basit. Yapmanız gereken tek şey Xiangling'in Guoba'sını attıktan sonra Diona'nın E'sini yapıştırın. Ee, hemen ardından Sucrose'da sivil etkisini oluşturun. Pyro etkisi, yani Pyro efekti Cryo etkisinden daha güçlü olduğu için üzerinde Pyro etkisi oluşacaktır. Yani Diona'nın bu set bonusuna herhangi bir zararı olmayan bir karakter. Bu yüzden Diona'yı çok rahat kullanabilirsiniz. Sucrose ile sivil etkisini oluşturarak e, Elemental Resistance'ını, yani Pyro direncini kırdık. Aynı şekilde Xiangling'in Guoba'sı da aynı şekilde. Üzerinde görüyorsunuz işaretini. Debuff etkin. Böyle yapınca da tekrar bir debuff etkinleştiriyoruz ve bu şekilde çok daha yüksek hasarlar bulabiliyoruz. Hemen bunun üzerinde de yapalım. Xiangling'in Guoba'sı Sucrose'da da sivil etkisi oluşturduk. Melt oluşturduk. Keşke bir charge attack da atabilseydim. Ama yirmi level karakter nasıl öldürebiliyor bunları ya? Şimdi combat sistemimizi son bir kez daha deniyoruz. Xiangling'in Guoba'sını attık. Sucrose'da sivil etkisi oluşturduk. Diona'nın E'sini oluşturduk. Sucrose'da tekrar sivil etkisini oluşturduk. Yanfei ile vurmaya başlıyoruz. Bir charge attack atalım. dört yüz yirmi iki. Onu atamadık. Dodge yapacağız derken tekrar element dirençlerini kıralım. yedi yüz seksen dört vurduk. yirmi level karakter, yirmi level silahla.
Şöyle gelirseniz buraya Pyro etkisini hepsinin üzerine uygulamak istiyorum. Şöyle tekrardan sinir etkisini oluşturduk. Hepsinin üzerinde Pyro etkisi oluşuyor. Gördüğünüz gibi üzerindeki Cryo etkisi daha fazla olmasına rağmen hepsinin üzerine Pyro dağıldı. Çünkü Pyro elementi Cryo'dan daha güçlü bir element. Eğer ki birinin üzerinde Hydro olsaydı hepsinin üzerinde Hydro geçmiş olacaktı. Hatta bazıları donmuş olacaktı. Cryo elementi Hydro'dan daha güçlü, Hydro elementi de Pyro'dan daha güçlü olduğu için. Çok uzun sürdü. Şöyle direncini kıralım Guoba'yla. Sakros'ta sihir etkisini oluşturalım. Ondan sonra yedi yüz yetmiş dört düz vuruş. Charge attack'la ne kadar olacak? Pek bir şey olmadı. Kritik oranı çok düşük olduğu için pek kritik çarpmasını beklemiyorum zaten. altı yüz altmış sekiz vurduk. İyi bir sayı. Ama bu Goba'mızın vurduğu hasarmış meğersem. Arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim. Daha fazla uzamasın video. Aslında videoyu bu kadar erken bitirmeyecektim. bir altı yaması için de hazırladığım bir komp vardı. Fakat uykum geldi. Bu yüzden bir altı yaması için gelecek kompu da başka bir videoda belirtirim artık. Bu yüzden kendinize iyi bakın. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ve ekstra olarak sen bir şey söylemek ister misin?
Kanala abone olun.
Duydunuz yani bu sesi duyduktan sonra halen kanala abone olmuyorsunuz. Gerçekten ayıp ediyorsunuz. Kendinize iyi bakın tekrardan.